İpekyolu Belediyesi kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında sürdürdüğü faaliyetlerine devam ediyor. Bu kapsamda İpekyolu Atatürk Sanat Galerisi'nde Naile Akıncı anısına resim sergisi düzenlendi. Resim sergisi 31 Mayıs 2022 tarihine kadar ücretsiz olarak sergilenecek.
İpekyolu Atatürk Sanat Galerisi'nde Naile Akıncı anısına resim sergisi düzenlendi. İpekyolu Belediyesi kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında sürdürdüğü faaliyetlerine devam ediyor. Bu doğrultuda Türk kadın ressamlarının duayeni konumundaki modern Türk resminin en güçlü peyzaj ressamlarından olan Vanlı Naile Akıncı anısına düzenlenen resim sergisi, İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın'ın il ve ilçe protokolünün katılımıyla açıldı.
Organizasyonu yapan hocalarımıza, Cengiz Bey'e buradaki organizasyonlarından dolayı rektörlüğümüze hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Emeklerinize sağlık, hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Duygulanmamam mümkün değil çünkü annem rahmetli Vanlı olmakla onur duyardı. Van'a aidiyetini hiçbir zaman unutmadı ve bize Van sevgisini de aşıladığı için onun ölümünün 8. yılında onun meslektaşları olan ve ona büyük sevgi saygı duyan ünlü Türk ressamlarının bu sergiye verdikleri yapıtlarla annemin yapıtlarının Van'da sergilenmesi bir anlamda onun uzun yıllar kavuşamadığı kentinde tekrar bütünleşmesi anlamını taşıdı. Biz sadece elimizden gelen desteği vermeye çabaladık. Üniversite olaya sahip çıktı, işte belediye çıktı, şey çıktı, vilayet çıkmış. Yani kimden ne duyuyorsam destek olmayan diye bir şey yok.
Van 100. Yıl Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanlığı ile paydaş hazırlanan resim sergisi İpekyolu Atatürk Sanat Galerisi'nde 8 ila 31 Mayıs 2022 tarihleri arasında sergilenecek. Naile Akıncı'nın karışık teknik yöntemiyle oluşturduğu eserlerinin yanı sıra çağdaşları olan tanınmış sanatçıların ve yine Vanlı genç ressamların da eserlerinin izleyicilerin beğenisine sunulacak.
Bu sergi vesilesiyle onu bu şekilde anılması beni
Bugün burada çok mutlu, güzel bir gün geçirdik. İşte Van adına 33 Türk resminin çok önemli 33 sanatçısını Van'da bir araya getirdik. Tabii serginin konusu Naile Akıncı anısına. Naile Akıncı ile birlikte yaşıtları olan ve Türkiye'de sanatta söz sahibi olan 33 sanatçı Van'da bir araya geldi. Bu da bizi mutlu.
Resim sergisi 31 Mayıs 2022 tarihine kadar İpekyolu Atatürk Sanat Galerisi'nde ücretsiz olarak sergilenmeye devam edecek.
Bugün burada çok mutlu, güzel bir gün geçirdik.